Gençler selam. Ben Buğra Başkan. Hearts of Iron 4 Battle for Bosporus DLC ile Balkan Paktı serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Malum bir önceki bölüm çılgınlık etmiştik. Çılgın Türkler olarak Axis Fransa'yı düşürürse gelip bizim canımızı okur diyerekten İtalya'nın üzerine doğru ilerlemiştik ve Fransa'nın da yardımıyla İtalya'yı kapitüle etmiştik. Sonrasında açıkçası ben savunmaya geçtim. Açıklarımı kapattım ve bekledim. Tek fark Bulgaristan biliyorsunuz Axis'teydi. Ben buradan <laughs> Yunan alttan Yugoslav, Romanya çöp oldu gitti. Tost oldu yani. Göstermelik şeylik bir savaştı çünkü yaklaşık olarak 3 saniye falan sürdü. Bekledim. Tarihler ilerledi. Şimdi orijinal planım, benim orijinal planım açıkçası Sovyet gelene kadar beklemekti. Ancak Alman'ın minnak minnak da olsa bakın burada Fransa sınırına kadar geldiğini gördüm. Bu bir. İkincisi şu araya da girdi Alman. Tekrardan geldi. Yani böldü. Şeyleri bu tarafa attı. Burayı Allies tutuyordu. Burayı biz tutuyorduk ya. Ben bütün birliklerimi çektim. Hani buralarda gerçi Allies tutmaya başladı. Şey yapmaya başladı ama. Kaldı ki Sovyet'te ne zaman gelir ne zaman gelmez bilmiyorum. Bir de o da toprak moprak vesaire alacak. Gençler dedim. Yok bu iş böyle olmuyor. Ben gireceğim. Evet yani burada aslında şu anda Sovyet'in gelmesini beklemek çok daha mantıklı ama aksiyon istiyorum. Aksiyon arayan başkan diye de yorum atarsınız. O yüzden Alman'a biz de alacağız. Amacım Macaristan'ı işte Slovakya vesaireyi bu araları alıp böyle bir içerilere kadar falan girmek. Herhalde Sovyet'i de getiririz yanımıza. İnşallah bitiririz Alman'ı. Bu arada ne yapmayı unutmuyoruz? Abonelik, ayrıca Battle for Bosporus DLC hediyelerimiz var. 25 tane DLC hediye ediyoruz. Twitch ve YouTube'da. Onunla ilgili de detaylı her türlü bilgi videonun altında. Ben üşenirim başkan izlemem izlemeye diyorsan da eğer videoları ne bileyim çekiliş videosunu Discord'a gel sor, anlatırlar. Okey? Hadi bakalım başlıyoruz. Uçaklarımız hazır. Tamam, bunu generalimize atayalım. Şimdi şöyle bir şey yaptım yalnız, bunu söyleyeyim. Alman'a öyle kafa göz girmek öyle normal askerlere giremeyiz. O yüzden evet yani yanında böyle normal benim piyadeler falan da var. Hatta bir iki tane Romanya'da böyle Expeditionary Force verdi ama asıl şu 24'lük içerisinde gençler benim Mehmetçik ismini verdiğim bir şey koydum. Recon koydum bir tane Armored Recon Company, işte Engineer Company'si var. Ayrıyetten şuna çektim. Daha da iyi bir division yapardım ama işte Türkiye'nin şartları diyelim. Bakalım yetecek mi? Alman burayı tutuyor, burayı tutuyor, buraları tutuyor, burayı tutuyor. Üstü üstlük her an Sovyet gelebilir. Kırarız diye düşünüyorum. Biraz zorlamamız lazım sadece. Artık yani bitti Alman. Yani şu an tabii hala acayip bir güç ama kırarız ya. Ya ben şuraları falan koparırım Alman'dan diye düşünüyorum. Belki Almanya'nın içerisinde şu dağlarda şuralarda falan sağlam bir savunma yapabilir bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Ben de denemedim. Haydi bakalım başlıyoruz. Gazamız mübarek ola. Discord'a gelmeyi unutma.
Uf, evet bak benim saldırımla birlikte koordineli AI da saldırıya geçti. Çok iyi. Çok iyi. Bak önce ben girdim, onlar aa Türkler saldırıyor biz de saldıralım dediler. Bir anda bütün cephe, bütün AI saldırıya geçti Almanlara. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Diğer yerlerde asker çekemez. Hadi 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 hadi. Hadi. Yalnız beklediğimden iyi gidiyoruz şu anda. Bir dakika bir dakika, şu anda beklediğimden çok iyi gidiyoruz. Bir dakika, ben nehiri geçtiğimiz için sıkıntı yaşarız diye düşünüyordum. Çok güzel, çok güzel, tamam. Integrated Armed Forces yap, bunun avantajı var. Ha bu arada burada gerekli eklemeleri vesaireleri yaptım. Çünkü arada beklerken bol bol PP geldi. Ben de PP'leri oralara harcadım. Bir tek PP, bir tek yeri değiştirememiştim galiba ama artık çok bir önemi kalmadı. Artık mevzunun dibindeyiz şu an, kökündeyiz. Beyler aynen yürü yürü yürü, aynen öyle. Aynen öyle bak beyler. Beyler şuradan bir yarsanıza be. Bak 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 boş. Kokladım ben çünkü kokladım, biliyorum oranın boş olduğunu. Hadi be, Fahrettin Altan yaralandı. Keşke yaralanmasaydı. Devam oğlum, devam oğlum, devam oğlum, devam oğlum. Bak yalandan bir Budapeşte, yalandan bir Budapeşte. Birlik çekmesinler, birlik çekmesinler, birlik çekmesinler. Bak görüyor musun? Pincer movement. Hadi. Hadi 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 hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Sen buraya saldır, sen buraya saldır, sen buraya saldır. Sen, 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 hemen sen, hemen sen, hemen sen, hemen sen, hemen sen, hemen sen. İşte bu kadar ya, Budapeşte'de düştü. Adamsınız, adamsınız, adamsınız. Leşsin Alman. Bayağı girdim ama. Güzel girdim. Division'ları da ayarladık. Uçaklarda çömmüş mü? Çömmüş. Harika. Alman'a blitzkrieg atıyorum Macar'ın ortasına. Macar çöktü abi. Macar kaput. Macar kaput. Macar kaput. Macar kaput. Sal burayı. Hemen sal burayı. Bizim yeni cephemiz var. Şöyle yapalım tekrardan. Şurası ben ne zannettim bir an. Ondan gaza geldim. Aynen burayı tut. Tekrardan devam. Keşke şu arada marada kalsaydı. Neyse arada bir şeyleri kaldı ama çok da kalmadı. Neyse devam. Bir an ben ha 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 çok güzel. Koşun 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 koşun. Tamam. Aradaki bağlantı gördük. Koş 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 koş. Koş şuraya bastır bastır bastır. Paketa girsinler. Girmediler. Sıkıntı yok. Devam beyler. Rush. Rush devam devam. Devam devam devam. Hop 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 hop. Hop Fransa. Fransa Maginot'tan saldırıya kalkmış. Harika. Bütün cephe sayemizde gaza geldi. Aslanlarım benim. Aslanlar hey. Kaplanlar hey. Canavar bunlar. Hey hey hey. Askerde bizi öyle bağırtırırlardı. <laughs> Oradan gaza geldim. Şimdi diyeceksin ki başkan hayatında ilk defa mı Almanya'yı yeniyorsun? Ne bileyim 300 tane video çektin. Gençler bu DLC'de her şey o kadar farklı. Yani o kadar farklı ki yani ben Balkan Paktı'yı ilk oynadığımda savunma yapayım dedim. Hani bekledim, Fransa düştü falan. İstanbul'da zor tuttum aksisi. O yüzden şimdi bunun tam tersini onu yapıyor olmak benim için çok önemli bir şey. Demek ki yapılabiliyormuş.
Bir de çok aşırı derecede fazla oynama fırsatı bulamadım ben bu DLC. Yani onu da itiraf edeyim. Misal bazı şeyi mesela Osmanlı gidişatını Twitch'te falan ilk defa dedim. Burada bizimle birlikte Romanya da buradan gelmiş. İyi ki de gelmiş. İyi ki de gelmiş. Tam ben burada Alman'ın en büyük ordusunu tutuyorum. Sen buradan açıktan yürü. Tam Alman göçtü ya. Alman göçtü. Alman göçtü. Bitti Alman. Toparlayamaz bu saatten sonra kendini. Darmadağın oldular buradan. Şu an darmadağın oldular. Oo, buradan da İngilizler geliyor galiba. Bu Hollanda'nın işi olamaz. Hollanda bu işleri beceremez. Belli İngiliz gelmiş. Buradan da Fransız gidiyor. İyi, çok şükür. Romanya'ya bak, buradan yardırdı. Tabi adamların ordusunun kaymak tabakasını ben burada dağlarda eritiyorum. Beleşçi Romanya. Zaten aldığım her yer Yugoslav'a gidiyor. Ona ayar oluyorum şu anda ben. Bir dakika arkadaş, ben bu işi değiştireceğim. Ben bu işi değiştireceğim. Ben bu işi değiştireceğim. Kalk. Kalk. Ben Berlin almak istiyorum. Abi Viyana yaparsak da fena olmaz ya. Aldık mı lan Viyana'yı yoksa? Lan Viyana'yı almışız. <laughs> Yanlışlıkla Viyana yalan başkan diye diyorum atabilirsiniz. Türkler Viyana'da gençler, hayırlı olsun. Daralt, daralt, daralt cepheyi daralt, cepheyi daralt. Sal burada, bırak buraları, hiç önemi yok, hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Sadece içeri girin. Arkada bir sürü müttefik kuvveti var. Onlar tutar. Daralt cepheyi, içeri gir. Balkan Paktı'nın askerleri var, İngilizler var, Fransız bile görüyorum arada. Bu saatten sonra toprak kapının önünde kalır. Bak İngiltere yardırıyor buradan. Geçmek üzereyiz dağları. Dağları geçersek rahatız. Field Hospital anca geldim. Bunu koyamadık. Bunu da hemen şuraya ekleyelim. Oo, Army Experience'ımız gene 100 olmuş. Şükür. Bu ne? Bu ne abi yani? Kırmak üzereyiz. Kırdık. Kırdık. Dağların olduğu yeri kırdık. Yardır. Yardır Berlin'e. Yardır, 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 yardır. Yukarıdan yardır Berlin'e. Bu ne? Strikes. Of. Strikes. Yani ya bir siz eksiktiniz.
Ne zaman geçecek bu? Oo, mekanize geldi. Çok tatlı. Adres strike crisis. Nereden çıktı şimdi bu ya? Atlarla girmişim lan Berlin'e. <laughs> Atlarla Berlin'e girdim, bir dakika. Bir dakika. Atlarla Berlin'e girdim abi. Bu seri her geçen gün, her geçen saniye daha da enteresanlaşıyor. <laughs> Atla Berlin'e giren başkan diye diyorum, atabilirsiniz. Bildiğin abi atlarla girdik yalnız ha. Hakikaten. Hakikaten atlarla girdim yani. Az ordu telef. Tamam abi sakin. Tam sakin artık yeter. Sakin, Berlin'e kadar aldık yeter. Yavaş yavaş itin şimdi. Oo, Japan saldırdı. Romanya'da burayı temizliyor. Baba Amerika'da geldi. Aynen bunu alacağız. Başka yapacak bir şey yok. Şu an yapabilecek başka bir şeyim yok. Çünkü strike durumundayım. Bu ne ya? Arkadaş orada ordu cephede savaşırken böyle saçma sapan şeyler olmasına ayar oluyorum. Yapamıyorum. Yapacak bir şeyim de yok. Toparlayamam şu anda bunu yani. Bu böyle kalacak. Dua edelim de açık vermeyelim. Ben kaybedeyim diye oyun herhalde elinden geleni yapmakta niyetli. Kaybetmeyeceğim. Öldü Alman çünkü. İngiliz geldi, Fransız geldi. Fransız gelememiş gerçi, o ayrı mesele de. Tamam, durdur saldırı yeter. Uçaklar dağınık mı? Dağınık güzel, zaten kalmamış uçak bıçak ha. Oo, ha kalmış. Nerede? Diğerleri nerede? Ha, farklı farklı alanlar tutmayı tercih ediyorlar. Hı. Güzel, strike bitti galiba. Galiba bitti. Oh be. Beyler yapmayın böyle şeyler. Benim de yüreğime indirmeyin bir daha. Sizin yüzünüzden saldırıyı durdurdum. Bir daha dalın.
Romanya sen de durma. Bir şey yap. Artık bu saatten sonra Alman'ı yavaş yavaş itip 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 şey yapacağız. War score kasacağız. Kaput edeceğiz. Başka bir şey yok. Alman'ı kaputa itiyorum. Şurada şeylere ulaşabilirsek çok tatlı olabilir. Fransız cephesine ulaşırsak oldukça harika sonuçlar elde edebiliriz. Burada da Kassel'e. Burada da Lübeck'e. Burada ulaştık. Burada Kassel'e doğru ilerliyoruz. Harika. Yok. Sadece siz. 8 tane division dağılarak saldırın buraya. Tamam beyler, devam. Lübeck'e. Rostock'a, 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 Rostock'a. O Lübeck de olur. Almanları şöyle bir 3 parçaya bölelim bak. Bir parça burada, iki parça burada, diğer parça burada. O 4 parça. Oh mis gibi maşallah. 1, 2, 3, 4. Dörtlü paket. Hadi şunu da yapalım da. Hadi beni yalancı çıkarmayın hadi.
Emriniz yok mu?
Sovyet. Oo, Alman düştü. Alman düştü. Alman kaput. Geçmiş olsun Almanya. Alman kaput. Hızlı davranıp İtalya'ya saldırmanın avantajları. Bulgar niye şey olarak fırlamadı? Sofya niye yok? Alamayacağız. Orada bir tane Bulgar kalacak demek ki. Neyse. Biz şurayı bir alarak başlayalım. Skorumuz da varmış daha çok. Burayı alamıyoruz. Burayı da alamıyoruz. Burayı da alamıyoruz. Rodos'u alabiliyor muyum? Rodos'u da alalım. Buraları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Olsun. Üçünü tek hamlede aldık. Bu da bir şey. Rodos'u da aldık hatta. 4 etti. Oradan çıkartmamı kartma gelirler. Ayar oluyorum. Viyana'yı alan benim aga. Hiçbirinize de vermem. Kusura bakmayın. Viyana benimdir. War score yetmiyor dedi. İtalya'da toprağımız falan vardı. Evet, İtalya Fransa'yla birlikte almıştık ama yani ne bileyim oralara, şuralara falan. Belki, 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 belki. Bunları zaten alamıyoruz. Bunlar bizim müttefikimiz. Nereye alabiliyorum oğlum ben?
Macar'ı puppet diyebilir miyim? Macar puppet. Ama Macar'ı da alırım abi. Al burayı al bari. Bak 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 bak. Avusturya'yı çıkardılar bak. Ya ayıp denen bir şey var ya. Bak. Romanya'ya bak hele ne yaptı. Neyse. Olacak o kadar artık. Ne yapalım? Adamlar da savaştı. Bir tane toprak alsınlar. Mevzuyu ben bitirdim ama kimse kusura bakmasın abi. Mevzu bende. Buradan devam edeceğiz yukarıya. Şurayı indirsek de Çekoslovakya falan çıkaramasalar. Şu ikisini almak lazım. İşte ben Player Led Peace Conference'ı bundan seviyorum gençler yani. Böyle abuk sabuk herkes kafasına göre toprak alıyor. Abuk sabuk işler ortaya çıkıyor ondan sonra da. Şu Bohemia'yı da bir alabilsem, bir alsam, bir aldırsanız, bir aldırsanız. Hadi Bohemia. Bas bas bas, yes. Yes, Bohemia bende. Slovakya'yı papıtlasak gelmiyor. Alman topraklarına salça olsak ki salça olacağım. Olacağım. Çok net olacağım. Güzel. Bas. Devam. Harika. Puan kalmadı. Devam. Daha Alman'ı çıkarmadılar. Yiyebildiğimiz kadar yiyelim ki. Yani sınır, şu sınırı almayacağım ama. Yani maksimum bir de şurayı alırım. Hatta burayı bile almayabilirim. Ya gerçi tam da almalık yer ama. Bilmiyorum, Sovyet'le Movyet'le kapışılırsa sıkıntı çıkabilir. Slovakya alınır mı? Bir cacık yok bunda ya. Baksana tam aslında şuralar almalık yerler ha. İtalya'yı komple toparlamışlar İtalya'yı. İyi, Rodos bizde en azından. İyi, buraları alalım bari. Yani sınır bütünlüğü olsun. Aha, Almanya'yı fırlattılar. Çıkardılar Almanya'yı. Papıt olarak çıktı büyük ihtimalle. Şurayı alabiliyor muyuz?
Hadi burayı da aldık. Heh, Frakeni'ye de. Tamam, bir şurası kaldı. Of, o da 773 istiyor. Daha da başkasını almak da artık saçma oluyor yani. Albanya'yı bıraktık. Sıkıntı yok, kalsın. Boşver. Şunu verebilir misin? Hadi be. Yani bunu da alırız ama <laughs> sınırlar gözünüzü acıtır be gençler yani be. Ne var burada? 24 tane şey var abi ya. Bu da alınmaz mı be? Buradan daha kıymetli ha. Burayı almaya çalışıyoruz ama. Saçan buradan daha kıymetli. 24 tane şey var. Hadi al ya, al. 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 Alınmaz mı ya? Koparabildiğin kadarını koparacaksın değil mi? Öyle derler. Tamam, bitti. Daha da alacak bir şey kalmadı zaten. Var lan. Hala var. Oğlum aşağıya gittik lan. <laughs> Vikinglere doğru gidiyoruz ha. Ne var burada? 6 tane alüminyum var. Düşsene abi Elias'la Sovyet'in kapıştığını ve bizim savaşa girmediğimize. <laughs> Şurada sıkışırlar herhalde ikisi de. Ne var burada? Al baba. Yok, aralarındaki bağlantıyı koparmak istemiyorum. Hayır. Özellikle koparmayacağım aralarındaki bağlantıyı. Özellikle koparmayacağım. Gerçi military access falan veririz öyle bir şey olursa ya. Alabiliyoruz mu? Alalım gitsin ya. Boş ver. Kıymetli topraklar. Hani şey var. Yok, Sovyet sınırına dokunmam abi. Şunu da mı alsak lan? Şunu alırsak ne kral olur biliyor musun? Bakayım. Ah be. Hadi be. Almayacağım dediğim her şeyi aldım yalnız ha. <laughs> Hakikaten ya, almayacağım dediğim her şeyi aldım. Yok, burayı özellikle Alman'a bırakacağım. Ki Alman'a falan saldırsın, sınırı olsun. Birbirlerine girerlerse aksiyon çıkarmaya, bunları birbirine düşürmeye yer olsun. Bu bana çok uzak, alamıyorum. Done. Ben gene sokarım onları birbirlerine. Hiç sıkıntı değil. Oh, iyi oldu böyle ya. Getir ordularım. Hepsinin öne aggression pact'i cancel'ladı. <laughs> Bulgar. Şşt. Geliyor mu lan şeye? Bak gel. Balkan Pakt'a gel, topraklarını geri vereceğim. Bak paktın bir parçası olursan topraklarını geri veririm.
Emredersiniz efendim.
Alman'ın kapısından bize neler geldi? Üçün biri gelmiş. Gördüğünüz üzere.
Ama fabrikalarımız şenlenmiş. Tamam. Yani bu normal. Bu ordu toparlanacak. Vakti gelince. İşgal gücü gibiyiz mübarek. Yalnız şimdi sizin gözünüz acıyor değil mi? Başkan, <laughs> Türkiye'den büyük Türkiye kadar toprağı burada aldın. <laughs> Bir oradasın bir burada. İşte Player Led Peace Conference olmayınca bir de böyle şey yapınca böyle oluyor. Bunları salarız sonra gençler. Bunları en son salarız böyle. Papıt mapıt çıkarırız burada. Böyle Doğu Almanya, Mu Almanya falan var mı bakayım? Gelmiş mi? East Germany falan. German Republic Return Territory diyor. Yok ya bu. Oldu. Oldu paşam. Şunu Civilian Oversight yap da. Bu zaten o Doğu sorununu çözdük. Aynen biraz compliance yükseltelim. Ajan. Ajan antipartisan ajan. Root out resistance yap bakayım sen buradan.
Emriniz var mı?
Tamamdır. Ne oluyor lan? Kim bana justify? İtalya. Oğlum İtalya ruh hastası mısın? Sen Allies'in bir parçası değil misin artık? Yani bana mı dalacaksın? Ben Balkan entantım.
Emriniz!
Bana kimse dalamaz. Benim dokunulmazlığım var. Avrupa'nın başındaki bir bela gitti. Yerine biz geldik. Nasıl? Türk style'a. Uçaklarım yaşıyor mu? <laughs> Tahmin ediyordum bunun böyle olacağını. Hepsi düşürmüşler. Eskiler ya gençler. Olabiliyor öyle şeyler. Artık o kadarını üretmeye mecalimiz yetti diyelim. Şimdi toparlarız. Bunları da toparlarız şimdi ufaktan. Okey. Bundan sonra hazırlık evresi ve açıkçası Sovyet'in şurada bir tane şeyi var. Fokusu var. War with Germany'si. Claim Basarabia'yı yaptı çünkü Romanya'ya. Şurayı aldı ondan. War with Germany attığı anda ki şurası Germany, Allies bu parça. Bir anda abi Sovyet'le hard, ağır mevzu. Benim Sovyet'e sınırım yok. Yok. Yani Almanya'nın şeyini Polonya var. Beklerim herhalde. Bunlar bir yerlerde birbirlerini sabitlerler. Ondan sonra. Romanya zaten kendi tutar ya. Bu Yunan'dan Munan'dan yardım alır, tutar her kötü. Biz Kafkaslar'da. Tabi bu Sovyet'le savaşırsak. Yok eğer Sovyet'le değil.
Diğerleriyle kapışırsak iş başka ama o zaman da Sovyet'i yanımıza almak lazım. Artık çünkü hani Alman'ın 3 cephede savaş muhabbetini yaptık. Gerçi yok, 2 cephede savaş yani yukarısı tabii. Sovyet yoktu. Amerika falan da geldi şimdi yani bir de yani. Japon'un da çok bir iş yaptığı yok gördüğüm kadarıyla. Bakalım, bakalım, bakalım neye gösterecek, spoiler vermeyelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.